Herkese merhabalar. Sibelden Tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık dokusuyla harika bir kek tarifim olacak. Portakallı muffin kek hazırlayacağız bugün. Karıştırma kabımın içerisine 4 adet yumurtayı, 1 su bardağı toz şekeri alıyorum. Mikser yardımıyla yumurta ve şeker köpük köpük olana dek iyice çırpıyorum. Yumurtaların ve daha sonra kullanacağınız malzemelerin oda ısısında olmasına dikkat edelim. Tamamen bu şekilde köpük köpük olana dek iyice çırpıyoruz. Daha sonra çırpıcımı kenara kaldırıyorum. Ve bir su bardağı yine oda ısısında bekleyen sütü, bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağını ekliyorum. Bir portakalın kabuğunun rendesi ve yine bir portakalın suyunu kullanıyorum. Yine bunlar da oda ısısında olmuş olması gerekiyor. Şöyle mikserle güzelce karıştırıyorum. Çok az çırpıyoruz arkadaşlar, çok fazla değil. Daha sonra kuru malzemeleri eleyerek ekliyorum. İlk etapta 2 su bardağı un ekledim. 2 yemek kaşığı mısır nişastası ekliyorum. 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya ilave ediyorum. Buğday nişastası da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Eğer elinizde mısır nişastası yoksa buğday da kullanabilirsiniz. Evet, kuru malzemeleri eleyerek ekledim. Daha sonra şöyle bir karıştırıyorum etrafa sıçramaması için. Tekrar iyice çırpıyorum. Daha sonra yarım su bardağı kadar daha un ekliyorum. Yani toplamda 2,5 su bardağı un kullanmış oldum. Tekrar homojen bir kıvam alana kadar iyice çırpıyoruz. Kek harcımız ne çok akışkan ne de çok koyu kıvamlı. Tam olarak olması gerektiği gibi. Evet, bu kıvam olması gerektiği gibi yeterli. Evet, mikseri çıkarıp şöyle spatula ile hamur kasemin kenarlarını iyice temizliyorum. Dediğim gibi kıvamı tam olarak bu şekilde olmalı. Daha sonra muffin kalıplarına rahat koyabilmem için şöyle bir hamur dağıtıcının içerisine dolduruyorum kek harcımı. Şöyle kapağını kapattım. Ve muffin kaplarımı da ayarladım. Ben bu şekilde yayılmaz kapsül kullanıyorum. Sizler bunu normal kek kalıbında da yapabilirsiniz. Borcamda da yapabilirsiniz. Hangi ürünü kullanmak isterseniz onu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Eşit bir şekilde hepsine dağıtıyorum. Bir parmak kadar mesafe bırakıyorum kalıplarda.
Evet, hepsini eşit şekilde doldurdum. Üzerlerinde istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Ben çekilmiş fındık kullanıyorum. Dilerseniz yine portakal kabuğu rendesi de kullanabilirsiniz. Bunlar tamamen sizin tercihiniz. Evet, keklerimiz hazır. Önceden ısıtılmış 175 derecelik alt üst ayarda kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Evet, keklerimiz pişti arkadaşlar. Gerçekten çok da güzel oldular. Şöyle kalıbından çıkarıyorum. Dediğim gibi farklı kalıplarda da hazırlayabilirsiniz bu tarifi. Şöyle iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gerçekten yumuşacık, harika bir tarif. Bakın dokusu, yumuşaklığı harika. Eğer bu tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tariflerim ve videolarımda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.